Herkese iyi akşamlar. Geçen hafta iyi bir takıma karşı e, kısıtlı zamanlarda e, iyi bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. O maçtan sonra da e, oyunculara şunu söylemiştim. Arkadaşlar sadece bir maç kazandık. E, daha kazanacak çok maçımız var. Bugün sevinip e, bu işi bitirip tekrar Hatay maçına konsantre olmamız gerektiğini anlatmıştım oyuncularıma. Çok şükür bugün iyi mücadeleyle, iyi istekle, iyi arzuyla, iyi bir futbolla e, ağır bir zemine rağmen iyi bir oyun çıkardığımızı ve haklı bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Ama yine e, oyunculara maçtan sonra şunu söyledim. Evet, haklı bir galibiyet daha aldınız ama yine hala kazanacak çok şey, çok maçımız var. E, biz profesyonel insanlar olduğumuz için e, iki gün sonra tekrar zor bir maça çıkacağız, zor bir deplasmana gideceğiz. Bugün e, bu maçın sevincini bitirelim. Yarın tekrar e, yeni maçımıza, zor maçımıza hazırlanalım diye e, konuştuk. Güzel bir galibiyet oldu. Bu e, galibiyetin mimarları oyuncular. İçeride onları tebrik ettim. Buradan da sizin aracınızla tekrar onları e, bütün yüreğimle, bütün benimle e, tebrik ediyorum.
Soru var mıydı? Buyurun Ali Bey.
Hocam e, haftalar sonra üst üste iki maç kazanan bir Gaziantep Futbol Kulübü var. E, sizin siz geldikten sonra takımın havası değişti. Tribünler bugün hava soğuk olmasına, yağışlı olmasına rağmen bu kadar dolu doluluk oranını ben de beklemiyordum. E, size tezahüratlar da vardı. E, bu karışık bir soru sordum böyle. Bir de transfer e, çalışması yapılıyor mu? E, bununla ilgili neler söylersiniz? Son olarak size Gaziantep Futbol Kulübü'nden herhangi birisinden kontratla ilgili bir teklif geldi mi? Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi sorunun başından e, başlayayım cevap vermeye. Evet, uzun zamandan sonra iki maç üst üste kazanmak bizi çok mutlu etti. Ama e, şunu sorabilirsiniz, sürpriz mi? Benim için sürpriz değil. E, bu sorumluluk için ben takıma sonradan gelmedim, takımın içindeydim, altı yıldır takımın içindeyim. E, bu oyuncuların hepsiyle e, yakından diyaloğum, çalışmalarım hepsiyle oldu. Hepsinin potansiyelinin farkındayım.
E, iki gündür işte şu an herhalde beş altı gün falan oldu e, çalıştığımız. Oyunculara sadece şunu söyledim. Siz bu değilsiniz, sizin potansiyeliniz bu değil. E, ben sadece onlara bu potansiyelinin dışarı çıkması konusunda yardımcı oldum. Çünkü sahada çok çalışma şansımız olmadı. Taktik, sistem konusunda değiş-, değiştirme şansımız olmadı. Ama sadece psikolojik olarak destek sağladım. Video analizlerle, birebir görüşmelerde oyuncuların gerçek potansiyelinin e, yukarı çıkmasında yardımcı oldum sadece. Evet, e, ikinci soru.
Transfer konusu.
Transfer konusuyla alakalı, evet, e, transfer çalışmalarımız devam ediyor. Çünkü iyi bir takımımız var, kaliteli oyunculardan kurulu takımımız var ama sizin de bildiğiniz gibi bazı mevkilerde sadece birer oyuncularla oynayabiliyoruz. Şu sıkışık periyotta rotasyon yapma şansımız olmuyor maalesef ki bugün e, maalesef ki Mustafa'yı kaybettik. Bir sakatlığı oluştu. Üzücü bir, yani şu andaki inanın mutluluğum biraz buruk. İşte Papi'yi kaybettik e, sarı kart cezalısı olarak. O yüzden e, kaliteli ama dar bir kadromuz var. E, kadromuzu genişletme adına çalışmalarımız devam ediyor. Sanırım bir haftalık bir sürecimiz kaldı. E, ki buradan şu an kalkıp evimize gidip bir yarım saat sonra tekrar çalışmaya başlayacağız. E, profesyonelin gereği bu. Ama şunu söylüyorum. E, bu takım inşallah bu oyuncuların gayretiyle, bu oyuncuların isteğiyle kötü günler, sıkıntılı günler yaşamayacak. Son olarak e, teklif konusunda e, ben ilk günde aynı şeyi söylüyorum, bugün de aynı şeyi söylüyorum.
Teklif geldi mi?
Şu an kafamdaki tek şey bu takımı, bu şehri, bu kulübü hak ettiği yere getirmek. Kişisel hiçbir planım yok. Şu an bir sorumluluk var üzerimde. Bu sorumluluğu nasıl iyi şekilde yerine getirebilirim? Bana inanan insanları, bana güvenen insanları nasıl mahcup etmem? Onun çabası içerisindeyim. Kişisel hiçbir planım yok. Son olarak e, böyle bir yağmurlu havada, soğuk havada e, bu takıma destek veren herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. E, bizi desteklemeye devam etsinler. E, bu takım iyi takım, bu kulüp iyi bir kulüp. İnşallah daha da güzel günler yaşayacağız. Teşekkür ederim.
Eyüp Bey, buyurun.
Hocam geçen hafta Ankara'da, e, bu hafta burada. E, özellikle gollerden sonra bütün futbolcular size koştu. Nasıl bir bağ oluşturdunuz? E, bunun sebebi nedir?
E, evet, gerçekten çok mutluluk verici bir olay ama inanın tüm samimiyetimle söylüyorum, bu bağı oluşturmak için hiçbir çaba sarf etmedim. Sadece olduğum gibi davranmaya çalıştım. Sadece oyuncularla e, düzgün bir bağ kurmaya çalıştım. Karşılık da görüyorum, evet, bu her antrenör için, her teknik adam için çok mutluluk verici bir olay.
E, neşemizi, mutluluğumuzu beraber yaşıyoruz. Ben her şeye açığım. Onlar da bunun farkındalar. E, tekrar yine söylüyorum. Günün kahramanı onlar. E, hepsine çok teşekkür ediyorum.
Başka soru var mıydı? Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.